Diz ve kalça protezi ileri eklem kireçlenmesi olan hastalarda tercih ettiğimiz bir yöntemdir. Özellikle bu durum halk arasında sıvı bitmesi olarak adlandırılır. Aslında biten bir sıvı yok, eklemde sıvı var. Aslında orada kaybolan kıkırdak. Ben hastalarıma anlatırken şöyle anlatıyorum. Bir arabanın lastiğini düşünün. Lastiğin içinde bir hava vardır. Arabanın yürümesini sağlar. Aynı şekilde eklemde de kıkırdak vardır. Kemik yüzeyi kaplayan ve eklemin hareketini sağlayan, buzun buz üzerinde kayması kadar kayganlık sağlayan bir kıkırdak yapı vardır. Kireçlenme dediğimiz şey bu kıkırdak yapının aşınması ve olduğu gibi eklemde kemiğin ortaya çıkmasıdır. Böylelikle aradaki kaygan yapı kaybolduğunda kemik birbirine sürterek hem eklemde ciddi sesler yaratır hem de günlük hayatta hastaya yürürken ızdırap verir. Dolayısıyla kireçlenme ağrısı özellikle otururken ya da yatarken değil, tıpkı bir arabanın lastiğinin patlaması gibi yürümeye geçtiğinizde, hareket etmeye başladığınızda ortaya çıkar. Eğer bu ağrılar ilaçla, fizik tedaviyle ya da eklem içi enjeksiyonla geçirilemezse ve hastanın günlük hayatına çok etki etmeye başlarsa, öyle hastalarım var ki hasta, hocam ben tuvalete kalkmak için bile yatağımdan doğrulurken ızdırap çekiyorum diye ifadede bulunuyorlar. Bu hastalar artık protez ameliyatından fayda görecek hasta grubudur.